Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Uzun zamandır testere videosu paylaşmıyorum. Tabi merak edenler olmuştur. Bugünkü video görselimizde Hyundaı Turbo 450 motor testereyi tamir edeceğiz. Şimdi arızasında öncelik bakalım nasıl bir şey yapıyor. Jikleyi açıyoruz. Stopu kaldırdık. Tamam, jikleyi kapattım. Motor yüksek devir çalışıyor. Neden yüksek çevir çalışıyor? Bakalım. Gaz ayarları oynanmış mı oynanmamış gibi görünüyor. Bir daha deneyelim. Gaz çekili gibi kaldı. Ayarlarından önce benzin filtresine bakalım. Bir şey var mı? Belki az benzin gittiğinden, filtre tıkanık olduğundan şey olabilir. Gaz yiyebilir o yüzden. Benzin filtresi çok tıkanık. Eğer bu gibi benzin filtresi tıkanıklıktan aynı bu gibi arıza çıkarır. Bir de çalışır wow diye stop eder. Çalışır stop eder. Oh diye stop eder. Yani devir yer stop eder. Benzin filtreyi takalım. Şimdi çalıştıralım. Çok yüksek gaz yiyor bu motor. Rolantiyi düşürüp deneyelim bir de. Belki motor çalışmadığından ayarlarını da oynamış olabilirler. Genelde ayar oynuyorlar. Hadi bakalım deneyelim. Rolantiyi saldık.
Hala gaz yiyor. A filtresini zomax takmışlar, kim taktıysa. Yani Hyundai motor testere H filtresini zomax olarak kullanmışlar. Zor çıktı. Bakın köşeli zomax. Bu filtresi yuvarlak. Yanlış takmışlar. Motor hava mı alıyor? Nesi var acaba? Yüksek devirli çalışıyor. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Motor gaz yiyor. Sanki hava alıyor gibi. Şuraları söküp bakalım. Her arızanın bir motorlar, testerelerde arızalar oluyor. Her arızanın tek sebebi olmuyor. Yani bir arızanın tek belirtisi olmuyor. Çeşitli belirtileri oluyor. Bazen ayarların falan değişikliğiyle de birleşince arıza belirtilerindeki farklılıklar artıyor. Buraya stop düğmesinin kablosu maalesef öne gelmiş. Bakın stop düğmesinin sahibi tabii filtreyi sormuştu. Bakın filtreyi yanlış taktığını söyledi. Var mı diye, yuvarlak filtre var mı diye söyledi. Nerede takıldığını sordum. Çarşamba dedi. İlçede takmışlar. Kabloya bakın, gaz kelebeğine dokunmuş. Burayı da iyice saldım düşsün diye ama bir şey yokmuş.
Bir de kabloya bakın. Plastiğin üzerine gelince ezilmiş. Kendi yeri olacak burada. Geçiş yeri, kablo geçiş yeri işte burada. Kablonun buradan geçmesi lazım ama rastgele kablo geçirilmiş. Buna hava tutayım bir. Tamam, kabloyu yuvasına yerleştirdik. Artık daha zarar görmez. Gaz kelebeğinde değişiklik olacak, bakalım. Tamam. Böyle bir çalıştıralım. Evet.
Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar, bende de bunun yuvarlak filtresi yok. Burası köy tabii. Zomax'ın filtre de uyuyormuş. Sadece yuvarlak değil. Ufak tefek el işler için uygun. Ama dev ağaçlar için uygun değil. Yalnız hem odun hem fındık işi derseniz, fındık dalı odun derseniz, bu şekilde odunlar, parasına olacak odunlar iş görür. Tabii bu motor modelini Bolat'a da önermiştim. Güzeller diye. Ünlü markaların birçoğundan çok daha da iyi. Tabii ünlü markalar hangileri diyorsam onu da diyeyim, Stihl, Husqvarna derim. Böyle küçük motorları var. Bunlar onlardan daha iyiler, daha az arıza veriyorlar, sahiplerini daha az üzüyorlar. Böyle kablosunda lastik var, mutlaka yerine geçirilmeli. Aksi halde titreşim sebebiyle kapak kabloyu kesiyor. İşte bakın, plastiği lastiği görüyorsunuz. Bu şekilde lastiği kesmez kapak. Diğer türlü hep kesebilir.
Bolat FM 20 20 pat patım da hazırda bekliyor. İnşallah hayırlısıyla alıcısıyla buluşacak. Çok güzel oldu. Lambaları, sinyalleri, parkları görüyorsunuz. Şu şekilde açılıp kapakları açılabiliyor. İnsanlar oturarak bahçeye gidebilir. Böyle buraya oturup yaslanabilir. Araç sallanmasıyla arkaya düşmezler. Arkaya sırtlarını dayadıkları zaman alçak olursa arkaya düşme ihtimalleri var. O bakımdan bunu iyi düşünmüşler. Güzel olmuş kasa. U şase de koymuşlar. Ama bunlar yapılırken de U şase FS ağırlığı fazla artmamalı. İşte Bolat FM20. Neyse işimize devam edelim. Sahibi geldiği zaman çalışıp stop ediyor dedi. Ama zaten kendileri de denemişti. Kendileri de çalıştırıyorlar. Ediyor, cikliği salıyorlar. Çalışıyor ve diyor hemen stop ediyor. Neyse biz yaptık. Kamera önünde bu arızayı çıkartmadı. Ben filtreyi kontrol ettik. Tıkalı çıktı halen, çok tıkalı. Filtreyi değiştirdik ama bu sefer gaz yiyor motor. Gördüğünüz gibi kablo kelebeğe gelmiş, kablo düzenli takılmadığı için, temiz iş yapılmadığından kablo tetiğe gelmiş. Tetik gaza basıyordu. Rolantiyi salıyorsun, yine düşmüyordu. Neyse arkadaşlar, Testere videosu yoktu. Ben de bunu paylaştım. Basit ama yine de olsun. Bundan sonra videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.